Bazen de Cenab-ı Hak müsaade eder musibetlere. Neden? Daha büyük musibetin gelmemesi için musibetlere, sıkıntılara Allah müsaade eder. Ne gibi? Kangren olmuş bir parmağın kesilmesi gibi. Görsek ki bir anne almış eline bıçağı, çocuğunun parmağını kesiyor. O anneyi de çok iyi tanıyoruz. Çok merhametli. Vay zalim anne mi deriz, yoksa ya ben bu anneyi biliyorum, çok merhametli. Bu işin içinde bir iş var. Muhakkak bir mantıklı izahı var. Bu böyle olmaması lazım. Binlerce hüsnü zan ederek, değil mi? Onu o yargılamaktan kurtarırız. Annelere itimat ettiğimiz kadar, doktorlara itimat ettiğimiz kadar Allah'a da itimat etmemiz lazım abiler. Meselenin içine bir giriyorsun ki çocuğun parmağı kangren olmuş. Eğer o parmak kesilmese kola yayılacak, kol gidecek. Kol kesilmese vücuda yayılacak, hayatı iflas edecek. Görüntüde o parmağın kesilmesi şerdir ve zulümdür. Ama kangren olmuş bir parmağın kesilmesi, zulüm bunun neresinde? Zulüm diyebilir miyiz bu olaya? Kesinlikle rahmetin neydir? Ta kendisidir.